Merhabalar, bugün sizlerle asit ve baz konusunu gözden geçireceğiz. E, asit nedir, baz nedir, asitlerin ve bazların günlük hayattaki kullanımlarına e, şöyle bir göz gezdireceğiz. Öncelikle asit ve bazın genel tanımlarını yaparak işe başlayalım istiyorum. Bileşiklerde sizlerin de bildiği gibi bileşiklerde elementler gibi sınıflandırılabilir. Bu sınıflandırmalardan biri de asit ve baz şeklinde yapılmaktadır. Peki bu sınıflandırmayı yaparken e, hangi e, bu maddelerin hangi özellikleri referans alınır? Bu maddelerin sulu çözeltilerinde oluşturdukları iyonlara bakılır. Eğer bir madde sulu çözeltisinde hidrojen iyonu oluşturuyorsa o maddeye asit diyorum. Eğer bir madde sulu çözeltisinde hidroksit iyonu ya da hidroksil oluşturuyorsa o maddeye de baz diyorum. Demek ki maddelerin sulu çözeltilerindeki oluşturdukları iyonlara göre onları asit ya da baz diye ayırabiliyorum. Eğer hidrojen iyonuysa asit, hidroksil iyonuysa baz diyorum. Şimdi bize bir takım asit ve baz örnekleri ve bunların iyonizasyonlarını vermişler. Örneklere şöyle bakacak olursak en kuvvetli asitlerden biri olan hidroklorik asidin iyonizasyonuna baktığımda bakın görüyor musunuz? Hidrojen iyonu oluşturuyor. Hidrojen iyonu var. Nitrik asite baktığımda hidrojen artı nitrat şeklinde ayrıldığını görüyorum. Sülfürik asite baktığımda hidrojen artı sülfat. Hidroflorik asite baktığımda hidrojen artı flor. Karbonik asite baktığımda ise bakın karbonik asitte hidrojen artı karbondioksit şeklinde ayrıldığını görüyorum. Fosforik asite baktığımda ise e, fosfat ve hidrojen şeklinde ayrıldığını görüyorum. Şimdi istisna bir maddemiz var. Bu karbondioksit. Karbondioksite baktığımda hidrojen iyonu yok. Ama karbondioksit suyla reaksiyona girdiğinde bize ne oluşturuyor? Karbonik asit oluşturuyor. O yüzden de karbondioksit asit. Karbondioksit asit yapıda, bunu unutmayacağım. Karbondioksit asit. Unutmamam gerekenlerin başında bir bu geliyor. Bunun dışında bir de e, asetik asit var. Asetik asitin formülüne baktığımda bunu da not etmenizi istiyorum. C H üç C O O H. Bakın dedik ki yapılarında hidrojen varsa asit, e, hidroksil varsa baz. Karbonik asite bakıyorum hiç hidrojen gözükmüyor. Sanki yapısında hidroksil varmış gibi düşünebiliriz. Ama unutmayacağımız şey asetik asitte az. E, aman asetik asitte asit, sirke asitte bu formülü bir istisna olarak unutmamamız gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bazlara baktığımızda Yapısında hidroksil olacak dedik. Bakın hidroksil var. Sulu çözeltisine hidroksil vermiş, hidroksil var, hidroksil vermiş, hidroksil var, hidroksil vermiş, hidroksil var, hidroksil. Ama amonyağa geliyoruz. Sanki amonyağa baktığımızda bakın yapısında hidroksil iyonunu göremiyoruz. Onu bir asitmiş gibi düşünebiliriz. Ama sulu çözeltisinde hidroksil iyonu oluştuğuna göre amonyak bir baz. Bu da üçüncü istisnamız. Demek ki asitlerde karbondioksit ve asetik asiti unutmuyorum. Bazlarda ise amonyağı unutmuyorum. Amonyak bir bazdır arkadaşlar. Üstüne çize çize diyorum. Bu bizim için bir istisna ve bu istisnayı soru çözerken unutmamamız gerekiyor. Alüminyum hidroksite bakıyorum. Yapısında hidroksil var. Demek ki baz. Şimdi bize bir takım örnekler vermiş. Öğrendiklerimizi burada bir gözden geçirelim. Hangi bileşiklerin asit, hangilerinin baz olduğunu sebepleriyle birlikte örneklerdeki gibi belirtelim diyor. Şimdi bakıyorum, ne dedim? Hidrojen var. Hidrojen olduğuna göre, sulu çözeltisinde de hidrojen oluştuğuna göre ne demektir? Asit demektir. O zaman diyorum ki e, sodyum ama hidrojen nitrat bir asittir. Çünkü sulu çözeltisinde hidrojen iyonu oluşturur. Potasyum hidroksite bakıyorum. Ne var? Hidroksil iyonu var. Sulu, sulu çözeltisinde de var. O zaman bazdır. Çünkü hidroksil iyonu oluşturur. Ee, hidrojen klorüre bakıyorum. Ne dedim? Asittir. Ne var? Yapısında hidrojen var. Sulu çözeltisinde hidrojen iyonu oluşmuş. Gene alüminyum hidroksite bakıyorum. Yapısında hidroksil var. O zaman bazdır. Sulu çözeltisinde hidroksil oluşmuş. Sodyum hidroksite bakıyorum. Yapısında hidroksil var. Bazdır. Sulu çözeltisinde hidroksil iyonu oluşmuş. Şimdi arkadaşlar biz asit ve bazları günlük hayatta da ne yapıyoruz? Karşılaşıyoruz. Bir takım yiyecek içeceklerimiz e, çoğu asidikken temizlik malzemesi diye kullandığımız maddelerin çoğu da bazik özellikte. Kısaca bakacak olursak limon, sitrik asit, yoğurt, laktik asit, e, çay asit, sirke asit, e, süt asit, peynir asit. Bu yandan temizlik malzemelerine baktığımızda bütün deterjanlar, sabun, diş macunu, mide ilaçları, bunların da ne yapıda olduğunu görüyoruz. Bazik yapıda olduğunu görüyoruz. Salam, sosis gibi maddelerin içinde koyduğumuz koruyucuların da gene bazik yapıda olduklarını biliyoruz.
Şimdi asitleri ve bazları birbirinden ayırmak için günlük hayatta kullandığımız maddeler var. Bu maddelere belirteç ya da ayıraç diyoruz. Ben ayıraç kelimesini daha çok seviyorum. Ayıraçlar asit ve bazlarla farklı özellikler gösteriyorlar. Aslında kısaca değinecek olursak şöyle diyebiliriz. Ayıraçlar bilmediğimiz maddeleri ayırmamıza yarayan maddeler. Biz onların hangi maddelerle nasıl reaksiyona girdiklerini biliyoruz. Çünkü bilim adamları bunları denemişler ve bunlarla ilgili bir takım e, sonuçlara ulaşmışlar. Biz bu sonuçları kullanarak elimizdeki maddelerin bu asit e, ayıraçlarla nasıl reaksiyon vereceğini bildiğimiz için onları asit ve baz şeklinde ayırma şansına ya da hangi madde olduğu şeklinde ayırma şansına sahibiz. Bazı ayıraçlar ticari olarak üretildiği gibi bazıları da doğal sebze ve meyvelerden elde edilebiliyor. Şimdi bu konu için en önemli ayıracımız turnusol kağıdı. Turnusol kağıdını, mavi turnusol kağıdını aside batırdığımda kırmızı, kırmızı turnusol kağıdını baza batırdığımda mavi renk oluşuyor. Biz burada kendi aramızda hatırlıyorsanız şöyle bir e, kolay yol bulmuştuk. Ana kızartır, baba morartır. Yani asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir, bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Ana kızartır, baba morartır. Bunu unutmayalım. Diğer bir e, ki, ticari ayıracımız metil oranj. Metil oranj asitlerle kırmızı, bazlarla sarı renk verir. Üçüncü ticari ayıracımız fenolftalein. Asitlerle renk değişimine gözlenmez, bazlarla ise pembe renk verir. Şimdi bizim yediğimiz sebze ve meyveler de ayıraç olarak kullanılır dedik. Şöyle bir baktığımızda nar suyunun asitle pembe, bazla yeşil olduğunu, kırmızı lahana suyunun asitle pembe, bazla yeşil olduğunu, çilek suyunun gene asitle pembe, bazla açık yeşil oluşturduğunu, şalgam ve böğürtlenin asitle koyu pembe, bazla yeşil oluşturduğunu, patlıcan suyunun ise asitlerle renksiz, bazlarla ise yeşilimsi bir renk oluşturduğunu biliyoruz. Bunları da asit ve bazları ayırmak için kullanabiliriz. Size sorular sorulurken genellikle bu etkileşimlerin nasıl olduğunu mutlaka sorunun içerisinde ya da sorunun sonunda vereceklerdir. Onun için e, bunları çok ezberlemeye gerek yok ama mutlaka turnusolun e, asit ve bazlarla etkileşimini, metil oranj ve fenolftaleinin asitlerle bazlarla etkileşimini bilmekte fayda var.
Şimdi maddelerin asit ya da baz olduklarını ya da ne kadar asit ya da ne kadar baz olduklarını anlamak için pH ölçeği dediğimiz bir ölçek geliştirilmiş. Biz de bu ölçeği kullanıyoruz. Bu ölçek sıfır ile on dört arasındaki birimlerden oluşuyor. Ee, burada yedi nötr birim. Ee, yedi ile sıfır arasındaki değerler asidik pH'yi, yedi ile on dört arasındaki değerler ise bazik pH'yi gösteriyor. yediden sıfıra yaklaştıkça kuvvetli, asitliğin kuvvetliliği artarken yediden on dörde yaklaştıkça bazik özelliğin kuvvetliliği artıyor. Ee, bunun dışında pH metre dediğimiz bir alette gene asit ve bazların e, derecelerini bulmada bize yardım ediyor. Şimdi günlük hayatta kullandığımız bazı maddelerin asit ya da asitlik ya da bazlık derecelerine baktığımızda midemizde hidroklorik asit var. Çok kuvvetli bir asit. Ee, gene limon, sitrik asit, o da kuvvetli. Yağmur suyu asidik yapıda. Sütte laktik asit var. Ee, su nötrle asit arasında diye düşünebiliriz. Diş macunu bazik yapıda, el sabunu, çamaşır suyu ve amonyaklı temizleyiciler ise bazik yapıda. pH derecesi üçün altında ve pH derecesi on ikinin üstünde olan maddeler bize ve eşyalarımıza zarar verebilir. Bu maddeleri kullanırken çok dikkatli olmalıyız. Tehlikeli işaretler ve anlamları, asitlerin ve bazların bazı durumlarda meydana getireceği tehlikelerden korunmak için özel, öncelikle bu maddeleri tanımak gerekiyor. Maddelerin zararlı olup olmadıklarını anlamak için de ambalajların üzerindeki uyarılara bakmak lazım. Ambalajların üzerinde gördüğümüz semboller bize o maddeler hakkında bilgiler veriyor, sizlerin de bildiği gibi. Üzerinde asit, baz, tahriş edici veya aşındırıcı gibi etkileri taşıyan kimyasal madde, maddelerle çalışırken de dikkatli olunması gerekiyor. Bu semboller bizleri ortaya çıkabilecek zararlardan koruyor. Örneğin üzerinde bu sembolü görürsem çevre ve canlılar için tehlikeli olduğunu anlıyorum. Bu sembolü görürsem yanıcı bir madde olduğunu anlıyorum. Zararlı ve tahriş edici olduğunu anlıyorum ve aşındırıcı olduğunu anlıyorum. Şimdi e, aşağıdaki tabloda bazı maddeler ve pH değerleri yer almaktadır diyor. Tabloya bakarak kutucuk numaralarını kullanarak soruları cevaplandırın diyor. İlk soruyu da bizim için yapmış. Tabloda verilen maddelerden hangileri bazik özellik gösterir? Amonyak bazik özellik gösterir. Ee, buradan geliyorum. Kan bazik özellik gösterir. Sabunlu su bazik özellik gösterir.
Deniz suyu bazik özellik gösterir. Magnezyum hidroksit basit özellik gösterir. Buradan cevaba bakacak olursam bir, altı, yedi, dokuz, on iki bazik özellik gösterir. Tabloda verilen maddelerden hangileri nötrdür? Saf su nötrdür. on. E, tablodaki maddelerden hangisinin asitik özelliği en fazladır? En e, asitliği en düşük maddeyi arıyorum. Sülfürik asit sıfır nokta üç. Ondan daha küçüğü yok. O zaman üç diyeceğim. Tablodaki maddelerden bazik özelliği en fazla olan on buçuk, on bir nokta sekiz ile sabunlu su. Burada da galiba onun da değeri altı. Şimdi bu zamana kadar asitleri, bazları, onların belir, e, ayıraçlarla nasıl ayrıldığını, pH değerlerinin nasıl olduğunu gördük. Şimdi asitlerin ve bazların genel özelliklerine şöyle bir göz gezdirelim. Asitler, asit dediğimde zaten tanım yaptık. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu oluşturmaları gerekiyor. Asitlerin en temel özelliği sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu oluşturmaları. Asitlerin tatları ekşi. Buradan aklımıza portakal, limon, mandalina gelsin. Asit yapıdalar. Çıplak elle dokunulmazlar. Çünkü yakıcılar, cildimize zarar verebilirler. pH değerleri sıfır ile sıfır ile yedi arasındadır. E, yediden sıfıra doğru gidildikçe asitlik derecesi artmaktadır. Mavi turnusol kağıdına dokunulduğunda kırmızı renk verirler. Yani ana kızartırdı, unutmayacağız. Metil oranj damlatıldığında kırmızı renk alırlar. Fenolftaleinle renk değişimi olmaz. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Asitler metallerle tepkimeye girdiklerinde hidrojen gazı açığa çıkar. Onun için de asitleri metal kaplarda saklamayız. Genellikle cam kaplarda saklarız. Ee, bunun dışında asitler mermere de zarar verirler. Ee, size konunun başında hatırlattığım gibi unutmamanız gereken özel bir asit var. Asetik asit. Formüle baktığımda sanki onu bir baz diye düşünebilirim ama sulu çözeltisi hidroksil iyon değil hidrojen iyonu oluşturduğu için asetik asit, sirke asiti bir asit. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Artı kimi unutmuyorduk? Karbondioksiti unutmuyorduk arkadaşlar. Şimdi asitlerin sanayide kullanım adları var. Ee, sanayide yaygın olarak kullanılan asitleri ve bunların piyasa adlarını şöyle bir hatırlayacak olursak, tuz ruhu yani hidroklorik asit banyo ve tuvalet temizliğinde kullanılır. Çok kuvvetli bir asit, dikkat etmek gerekir. Zaç yağı, sülfürik asit boya sanayinde patlayıcı yapımında kullanılır. Kezzap, nitrik asit gene temizlik malzemesi olarak eskiden daha çok kullanılan bir asit türü. Demek ki kezzap nitrik asit, zaç yağı sülfürik asit, hidro, tuz ruhu hidroklorik asit. Bunların isimlerini ve formüllerini unutmayalım arkadaşlar.
Günlük yaşamda asitlere baktığımızda folik asit, e, çilekte folik asit olduğunu, e, limonda sitrik asit olduğunu, e, yoğurtta, peynirde laktik asit olduğunu, karıncalarda formik asit olduğunu, sirkede asetik asit olduğunu, gazlı içeceklerde karbonik asit olduğunu, e, reçelde sorbik asit, turşuda benzoik asit olduğunu, üzümde tartarik asit olduğunu ve elmada malik asit olduğunu unutmayalım. Bazların özelliklerine baktığımızda su, sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu oluştururlar. Tatları acıdır. Dokunduğunda ele kayganlık hissi verirler. P H değerleri yedi ile on dört arasındadır. Kırmızı turnusol kağıdına dokunulduğunda mavi renk oluştururlar. Ne dedik? Ana kızartır, asitler, baba morartır, e, bazlar. Metil oranj damlatıldığında sarı renk alır. Fenolftalein damlatıldığında pembe renk alır. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Burada unutmamamız gereken şu: asitlerin, bazların ve tuzların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Gene bir ayrıcalığımız vardı. Amonyak, unutmuyoruz, asit gibi görünmesine rağmen amonyak sulu çözeltisinde hidrojen iyonu oluşturur. Bir bazdır. Bunu da unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Sanayide kullanılan bazlara baktığımızda sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit, deri üretiminde, pil yapımında kullanılır. Potas kostik sodyum hidroksit, deterjan üretiminde, gübre yapımında, pil yapımında kullanılır. Su, sut kostik sodyum hidroksit, endüstride birçok kimyasal maddenin yapımında, ipek gibi, sabun gibi, boya gibi e, maddelerin yapımında kullanıldığını görüyoruz. Arkadaşlar, günlük yaşamda kullandığımız bazlara baktığımızda kalsiyum hidroksit inşaatta, sodyum hidroksit e, mide ilaçlarında, potasyum hidroksit pilin yapısında, amonyak e, temizlik malzemesi olarak, gene sodyum e, hidroksit temizlik malzemesi olarak, magnezyum hidroksit ise gene mide ilaçlarının yapımında kullanılmaktadır. Sizlerle asitler ve bazlar hakkındaki genel bilgileri, asitlerin, bazların özelliklerini kısaca hatırlamaya çalıştım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.